Selamun Aleyküm. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Rabbim iyi kullarından eylesin hepimizi. Bugün ben sizlere e, basma ba, pastacı kremalı kadayıf tatlısını yapmaya geldim. E, çok beğenilen bir kadayıf tatlımız. İnşallah e, yaptıktan sonra görürsünüz. Sizler de beğenirsiniz, yapmaya çalışırsınız, yaparsınız umarım. E, yüzümüz akıyla bu e, şeyden de çıkmış olabiliriz. Şimdi ben size bunu hazırlamıştım. üç bardak, şöyle üç bardak toz şekerimiz, üç bardak suyumuz, bir dilim limonumuzu içine atıyorum. Ocağa koyuyorum. Ocağa koyduktan sonra kaynadığı zaman beş dakika pişireceğiz. Ondan sonra soğumaya bırakacağız. Ben şunu ocağa koyuyorum. Evet, şimdi e, kadayıfın üstünde krema kullanacağız. Kremanın e, malzemelerini de e, göstereyim. Onu da bir kenara alalım. Yarım bardaktan biraz fazla toz şekerimiz var. Bunu tencereye boşaltayım böyle. üç bardak sütümüz var. bir, şöyle iki, şöyle üç bardak sütümüz. iki tane yumurtanın sarısı, iki yumurtanın sarısı. Onu da içine koyuyorum. Evet, şimdi üç bardak sütümüz, iki e, tane yumurtanın sarısı, bir bardaktan e, iki parmak e, az şekerimizi böyle iyice bunu çırpıyorum. Yumurta ile şekeri, sütü e, böyle çırp, çırpacağım ki unu ile nişastayı koyduktan sonra birbirine yapışmasın diyerekten. Şimdi bir kaşık dolusu e, unum, un var. Bir kaşık dolusu. Onu da böyle boşaltıyorum. E, bir kaşık dolusu nişastamız var. Mısır nişastası veya buğday hiç fark etmiyor. Bunları da iyice böyle karıştırıyorum. E, bunu da pişmeye alacağım. Tabii iyice pişireceğim. E, bir tane vanilyamız var. E, yüz yirmi beş gram e, tereyağımız var. Margarin de olabilir, tereyağı. Bunu piştikten sonra bunlar ikisini e, buluşturacağım. Bunu da şimdi ocağa alayım. Kes. Evet, e, ocağa koydum kremayı. Şimdi ocakta devamlı karıştırarak bunu iyice e, kaynatacağız, pişireceğim. E, onun kokusu piştikten sonra, kaynadıktan sonra da bir beş dakika kaynatacağız ki unun kokusu e, gelmesin diyerekten.
Evet bak, e, kremamız kaynamaya başladı. Böyle kaynadıktan sonra bir beş dakika böyle kaynatacağız. Bunu kenara alacağım. Soğumaya bırakacağım bunu da. Ee, bak böyle fokur fokur kaynayacak. Evet bak, kremamız pişti. Şimdi içine vanilyasını atıyorum. yüz yirmi beş gram da yağımı atıyorum. Bu sıcak yağ kendiliğinden erir iyice. Birazdan bunu e, el blenderiyle de çekeceğiz. Hani krema iyi olsun diyerekten. Blender olmazsa mikser yardımıyla de tabii ki bunu böyle yapabiliriz. Blenderle de şöyle iyice kaymak gibi olması lazım. İyice böyle çekiyorum. Bir e, beş dakika böyle çekeceğim. Da böyle çektik. Bunu tabii soğumaya bırakacağım. Ara ara karıştıracağız. Üstü e, e, kaymak olmasın diyerekten. E, bununki de işlem bu kadar. Şerbetimiz de kaynadı. Şerbetimiz kaynadı, kaynadı. beş dakika böyle fokur fokur kaynattık. Bunun altını da kapatıyoruz. Soğumaya bırakıyoruz. Evet, şimdi esas geldik kadayıfımızın e, malzemelerine. Yarım kilo beş yüz gram kadayıfımız var. Yaş kadayıfımız var. Bunu yarım kilo yaş kadayıfımız var. Ee, bir çay bardağı yakın sıvı yağımız var. Bir e, bardak dolu cevizimiz var. Yine yüz yirmi beş gram tereyağı veya margarin böyle eritiyorsunuz. Bu da burada. Ee, bunu şimdi e, basma kadayıf olduğu için bunu ince ince böyle e, kesiyorsunuz veya koparıyorsunuz. Şu şekilde. Böyle kadayıfımızı böyle incelttik. Şimdi içine böyle sıvı yağını böyle iyice e, döküyoruz. Tereyağımızı da, ben tereyağı kullanıyorum. Tereyağımızı da döküyorum bunu. Şu şekilde. Bunu da döktük. Bunu şimdi harmanlayacağım şöyle. Harmanlandığım zaman zaten kendi kendini koyuveriyor böyle. Yumuşuyor. İyice harmanlıyorsunuz bunu. Her tarafa emdiriyorsunuz yağını.
Böyle detaylı gösteriyorum ki yaptıktan sonra bu bize güzel tarif vermedi demeyin bak. Bende ne varsa ortaya koyuyorum. Ee, Laz olduğum için de çok iyi de konuşamıyorum. Siz düzeltirsiniz. Beni affedin yani, kusurlarım illaki olur. Kusursuz bir Allah. O da bizi affeder. Şimdi ceviz içini de, bir bardak ceviz içini de böyle koyuyoruz. Bunu da içine böyle karıştırıyorum iyice. Şimdi benim böyle kare tepsim var. Siz fırın tepsisine de yapabilirsiniz. Ee, borcama da yapabilirsiniz ama biraz kalın olur. O, o zaman kalın olunca pek şey olunmuyor. Şimdi bunu ben böyle iyice döşeyeceğim. Şöyle hepsini boşaltayım. Orada dağıtayım. Şimdi bunu böyle kenarına, köşesine iyice dağıtayım bunu. Aslında fırın tepsisinde daha şey olur ama benimki böyle olduğu için fırın tepsisine yapmadım. Şimdi bu elimin yardımıyla iyice böyle bir basayım, düzelteceğim. Şimdi bir bardak yardımıyla ezeceğim. Şimdi siz böyle bir bardak yardımıyla iyice eziyorsunuz böyle. Ama eğer benim gibi sizde de taş varsa, bak benim bir taşım var. Cevizi falan dövmek için böyle temiz taşım var. Taşla daha güzel ezerim. Benim biraz gücüm olmadığı için böyle taşla ezeyim. Siz bardakla ezin. Güçlü olanlar bardakla ezin. Bu taş, yanlış anlamayın. Ben bu taşımı mutfakta kullanıyorum. Cevizi dövüyorum, fındığı eziyorum. Keşimiz var, keşimi eziyorum böyle. Bunun yardımıyla. Evet, şu anda kadayıf ezmesi işlem şu anda bitirdim. Bunu fırına süreceğim. Fırında böyle yüz yetmiş derecede iyi kızarana kadar pişecek. Evet, fırınıma gönderiyorum. Fırınım her zamanki gibi şey e, ısıtılmamış. yüz yetmiş derecede fırınıma kadayıfımı koydum. Allah'a emanet. Görüşeceğiz. Evet, kadayıfımız pişti. Şimdi bunu bir görelim. İyice kızarttık.
Bak. Nar gibi oldu mübarek. Böyle iyi kızartırsak tatlımız da o kadar güzel olur. Ee, şimdi e, şerbetimizle buluşturacağız. Allah nasip ederse. Bir dakika bir bekleyelim. Hani bir havası çıksın. Evet, şimdi hani şerbetini dökeceğim. Biraz havası çıksın diye dedim. Bir dakika. Şimdi şerbetini döktükten sonra üstüne tepsiyi kapatacağım. Hafif bir hava almak üzere bir saat bunu bekleteceğiz. Şerbeti çekinceye kadar. Ondan sonra kreması ile buluşturacağız. Şimdi şerbetini döküyorum. Şimdi nasıl cız edecek görün bak. Bak. Oo. Oo. Yeme de yanında yatın. Evet, şerbetimiz gayet mükemmel. Öyle güzel oldu. Bunu böyle şimdi böyle böyle, böyle kapatacağım bunu. Azıcık öyle hava almak üzere bir saat bunu bekleteceğim burada. Sonra kremayla buluşturacağız. Evet, kadayıfımızı açıyoruz. Bir saat oldu. Bir saat boyu şu hale geldi. Tepsimi şöyle bırakayım. Şimdi kadayıfımızı krema ile buluşturuyoruz. Kremamızda yine dökmeden önce bir blenderden geçirin. Daha e, akıcı olması için. Ben blenderden böyle geçirdim. Şimdi bunu üzerine döküyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bu sarı tosunumun isteği üzerine yapıyorum. Benim de bir kızım var, Zeynep kızım. Çok fena o benim kızım. Çok iyi bir kızım. Her türlü şeyi o beceriyor. Ondan sonra şu anda Sarı Tosunum yapıyor bu işleri. Kameracı. O da yönetici. Ben de işçi. Böyle iyice bunu her tarafa yayıyorsunuz. Bunu şimdi dolaba kaldıracağız. Bir gün boyu buna ellemeyelim. Şimdi bunun üzerine tarçın serpiyoruz. Ben yarısına tarçın serpeceğim, yarısına Hindistan cevizi serpeceğim. Çok güzel oluyor. Şimdi ben yarısını tarçın yapacağım, yarısını Hindistan cevizi. Şöyle. Bunun şeyi bu kadar. Topu yapmayalım. Şimdi seven olur, sevmeyen olur. Yarısını da Hindistan cevizi yapayım şu şekilde.
Beyaz olduğu için Hindistan cevizi pek belli olmaz ama seven olur, sevmeyen olur. Çocuklarımız öyle yesinler. Evet, tatlımızın son aşaması böyle. Afiyet şeker olsun. Güle güle yeriz inşallah. Yarar bizlere. Sizler de deneyin, sizler de yapın. Ee, inşallah umarım beğenirsiniz. Yorumlarınızı bekliyorum. Allah'a emanet Allah'a emanet ediyorum.
Güzel midir anne?